Evet, merhaba Gazete Çorlu Web T V izleyicileri. Bir canlı yayınla daha karşınızdayız. Ee, tabii biliyorsunuz altyapı ve üst yapı çalışmaları Çorlu ilçesinde devam ediyor. Birçok mahallelerde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Tabii ben de e, dün akşam itibariyle bir yazı yazdım kendi profilimden. E, tabii bu neydi? Ambulansın bir mahalleye giremediğini ve burada sıkıntılar yaşandığını yazmıştım biliyorsunuz. Tabii bununla alakalı da o mahalleyi e, değerli izleyicilerimize ve o mahallede yaşayan vatandaşların sorunlarını göstermek için Gazete Çorlu hesabından canlı yayına geçtik. İşte dün ambulansın giremediği mahalle burasıydı. Tabii bu mahallede şu anda sabah saatlerinden itibaren çalışmalar hızla devam ediyor. Reşadiye Mahallesi Fevzi Çakmak Caddesi'nin bir üst sokağındayız şu anda. Şinasi Kurşun beşinci Sokak adlandırılan sokağa geldik. İşte burası sağlık ocağımız ve eczanemiz burada. Tabii çalışmalar ne zaman başladı derseniz bu sokaktaki çalışmalar altı gün önce, yani pazartesi hafta başı itibariyle başlamıştı. Biz de bu sokakta e, tabii incelemelerde de bulunmuştuk çalışmaların başladığı gün itibariyle. Bugün e, altıncı gününe giriyor ve mahalledeki çalışmalar devam ediyor. Tabii bölgeden de e, çalışmalarla alakalı sıkıntılar gelmişti bize. Tabii e, bu sıkıntıları da sürekli Gazete Çorlu sayfamızdan da dile getiriyoruz. E, tabii eczane ve sağlık ocağının buldu, bulunduğu bu sokakta vatandaşlarımız bu bölgede hareket etmekte güçlük çekiyorlar. Tabii çalışmaların gördüğünüz üzere daha da hızlı gitmesini istiyor mahalle sakinleri. Ee, tabii burada hafta başı itibariyle başlayan hızla giden çalışmaların hafta içinde bazı sürelerde durduğunu da gördük. İşte görüyorsunuz şu anda ee, çalışmalar devam ediyor. Tabii bina bağlantılarının yapıldığını da TESKİ'den telefonla öğrendim. Ee, onun akıbetinde üst yapı çalışmalarına da geçileceği söylendi. Ama gerçekten derin E, kazıların da olduğunu mahallede görebiliyoruz. Daha önceden altyapı çalışması da bu mahallede yapılmıştı. Tabii şu anda hafta sonu olduğu itibariyle herhalde ve öğle molası olduğu süre zarfında e, burada şu anda çalışmalar biraz durmuş. Bir buçuk itibariyle herhalde devam edecek. Tabii hafta sonu olması da ekiplerin biraz daha ılıman çalışmasına neden oluyor sanırım. İşte görüyorsunuz, e, dün tabii birçok telefon da aldım. E, bu konuyla alakalı bilgi almak isteyenler de oldu. E, tabii sabah da bölgede çalışmaların devam ettiğini söyleyen vatandaşlarımız da oldu bize. Biz de bunları değerlendirdik. İşte burası Kaptan Sokak denilen sokak. Buranın yüzeyi tamamen çukurdu. Burayı zaten yükseltmişler gördüğünüz üzere. E, bu da alt sokağı, Kaptan Sokağın. Bunun altı da Fevzi Çakmak Caddesi, Reşadiye Mahallesi. İşte görüyorsunuz sağlık ocağı ve eczane burada. E, dün buraya sağlık ekipleri biraz sıkıntı yaşayarak e, girmek zorunda kaldılar. Tabi bugün itibariyle tamamen kapalı. İnşallah kısa zamanda bu bölgenin işlerinin bitmesini ümit ediyoruz. Tabi yetkililerden aldığım bilgiye göre e, burada etap etap gidileceği, ilk önce bu tarafların bitirilip daha sonra da Fevzi Çakmak Caddesi'nin on gün zarfında bitirilmesi hedefleniyormuş. Onun harici Reşadiye'nin tamamının ne zaman biteceğini sormuştum ben. Ee, tabi Belediye Başkan Yardımcısı Özcan Veysel Tunçcan'a az önce konuştuk. Telefonla da bilgi verdi. Bir ila bir buçuk ay içerisinde tüm Reşadiye'nin biteceğini de söyledi. İşte görüyorsunuz e, çalışmalar öğle arası itibariyle durmuş ama sabah e, gör, gördüğümüz kadarıyla bölgeden de aldığımız telefonlar itibariyle de e, çalışmaların başladığı, hızlandığı söylendi bize. Tabii gerçek anlamda çukurlar da burada gözüküyor zaten. İşte eczane de burası, e, bahsettiğimiz yer. Burası da diğer yolun tamamı. E, tabii dün yazımda da Samet Ayan profilimde de yazdığım yazıda da sorunu dile getirmiştim. Yetkililer de benimle iletişime geçerek sorunla alakalı bilgi aldılar. Hepsine buradan ayrı ayrı da teşekkür ederim. Evet, buradan aktaracaklarımız bu kadar. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.